Hepimizin hayatında, belirli bir dönemeçte, içsel bir değişim süreci başladığına dair o ince ama net işaretler olabilir. Bu anlatıda, sadece bu belirtileri konuşmakla kalmayacağız. Aynı zamanda ruhsal dönüşümün getirdiği zorluklar ve güzellikler hakkında da içten sohbetler gerçekleştireceğiz. İlk olarak, ruhsal uyanışın ne demek olduğunu, bu sürecin hayatımıza nasıl nüfuz ettiğini anlamaya çalışalım. Ruhsal uyanış, bir nevi içsel yeniden doğuş gibidir. Eski kalıpların ve alışkanlıkların ötesine geçip, benliğimizin daha derin ve gerçek yönleriyle buluştuğumuz bir deneyimdir. Bu, çoğu zaman beklenmedik anlarda, hayatın bir dönüm noktasında ya da hatta günlük yaşamın içinde aniden kendini hissettirebilir. İçimizde uzun zamandır bastırdığımız soruların, ben kimim, hayatımın amacı nedir, gibi soruların yeniden yüzeye çıkması, ruhsal uyanışın ilk sinyallerindendir. Geçmiş dönemde kendim de benzer süreçlerden geçtim ve bu deneyim bana hayatın ne kadar derin ve karmaşık olabileceğini öğretti. Örneğin, yaşamın anlamını sorgulamaya başladığımda, etrafımdaki her şeyin, doğanın, insan ilişkilerinin, hatta günlük rutinlerin bile farklı bir ışık altında göründüğünü fark ettim. Bu süreçte kendime sürekli, neden bu kadar huzursuzum, neden içimde bir boşluk hissediyorum diye sorarken, aslında ruhumun daha derin bir arayış içinde olduğunu anlamaya başladım. İşte bu tür sorgulamalar, ruhsal uyanışın ilk belirti ve sinyallerinden biridir. Bu belirti, aslında varoluşsal bir arayışın, kendimizi ve çevremizi yeniden tanımlama çabasının habercisidir. İçsel sesinizin, size daha önce fark etmediğiniz mesajlar vermeye başladığını duyduğunuzda, belki de hayatınızda yepyeni bir kapının aralandığını hissediyorsunuz demektir. Bunun yanı sıra, duygusal dalgalanmaların yoğunlaştığı dönemler de ruhsal uyanış sürecinin bir parçası olabilir. Aniden, daha önce yaşamadığınız duygusal yoğunluklar, sevinçler ve hüzünler arasında gidip gelmek, sizi şaşırtabilir. Bu durum çoğu zaman, eski duygusal yaraların iyileşme sürecinin bir parçası olarak yorumlanabilir. Örneğin, yıllardır bastırdığınız ama aslında farkında olmadığınız acıların, ani bir şekilde yüzeye çıkması, sizin bu derin değişime hazırlandığınızın bir göstergesidir. Böyle zamanlarda, kendinize karşı nazik olmanız, duygularınızı kabul etmeniz ve bu süreci yargılamadan izleyebilmeniz oldukça önemlidir. Unutmayın ki, her duygusal dalgalanma, içsel büyümenizin bir parçası ve size öğreteceği çok şey var. Bu anlamda, ruhsal uyanış sürecinde duygularınızın akışını takip etmek, aynı zamanda kendinize olan saygınızı ve sevginizi artırmanız için de bir fırsattır. Ruhsal uyanışın diğer bir belirtisi ise, çevrenize ve evrene karşı hissettiğiniz derin bağlılık ve bütünsellik hissidir.
Belki de daha önce hiç böyle hissetmemiş olabilirsiniz. Hayatınızdaki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu, aslında evrenin sizi belli bir amaca yönlendirdiğini hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu duygu, bazen bir aydınlanma anı gibi gelir. Aniden, tüm parçaların yerli yerine oturduğunu, evrendeki enerjinin sizinle konuştuğunu hissedersiniz. Bu tür bir deneyim, kişisel dönüşüm sürecinizde çok önemli bir yer tutar. Çünkü sizi kendi varlığınızın ötesine taşıyarak, daha geniş bir perspektif kazanmanıza yardımcı olur. Birçoğumuz, hayatın karmaşasından uzaklaşıp, doğal akışın içinde var olmanın, aslında ne kadar huzur verici olduğunu fark edebiliyoruz. Bu bağlamda, doğa ile kurduğunuz o sıcak ilişki, kuşların cıvıltısı, rüzgarın sesi veya yağmurun ritmi bile size evrensel bir ritim hatırlatır. Sanki her şey birbiriyle konuşuyor gibidir. Bu noktada belki de, acaba ben de bu belirtilerden bazılarını yaşıyor muyum, diye düşünebilirsiniz. Eğer cevabınız evetse, endişe etmeyin. Bu, sizin ruhsal uyanışınızın ve kişisel dönüşümünüzün doğal bir parçasıdır. Özellikle de modern yaşamın getirdiği yoğunluk, teknolojinin yarattığı sürekli uyarılma hali arasında, içsel benliğimize kulak vermek oldukça zorlaşıyor. Ancak bu sürece başladığınızda, fark edeceksiniz ki, yaşamınızdaki küçük ayrıntılar bile artık daha anlamlı, daha derin ve daha içten bir şekilde karşınıza çıkıyor. Örneğin, bir kahve molası esnasında gözlerinizi kapatıp derin bir nefes aldığınızda, çevrenizdeki enerjiyi hissedebilir, anlık bir huzur ve dinginlik deneyimleyebilirsiniz. İşte bu, ruhsal uyanışınızın size sunduğu en basit ama en etkili deneyimlerden biridir. Bu sürecin her bir belirti ve işareti, aslında sizi daha bilinçli ve farkındalığı yüksek bir yaşama doğru yönlendiren kılavuzlardır. Kendinize zaman tanımak, iç sesinizi dinlemek ve duygularınızın akışını kabul etmek, bu yolculukta atmanız gereken ilk adımlardır. Bir sonraki adımda, ruhsal uyanışın diğer belirtilerini ve bu süreci daha bilinçli yönetebilmeniz için uygulayabileceğiniz pratik adımları detaylı olarak ele alacağız. Ruhsal uyanış, bizlere sadece farkındalık getirmekle kalmaz. Aynı zamanda bu yeni bilinç düzeyiyle yaşamın her alanına dokunmamızı sağlar. Bu süreçte, içsel yolculuğunuzu destekleyecek yöntemler, ritüeller ve günlük pratikler geliştirmek, adeta kendinize atacağınız bir öz bakım manifestosu gibidir. İlk olarak, bu yeni farkındalık düzeyinde yaşamınıza düzenli bir meditasyon pratiği eklemenizi öneriyorum. Meditasyon, zihninizi sakinleştirmenize, duygularınızın akışını gözlemlemenize ve içsel sesinize kulak vermenize yardımcı olur.
Günde en az on on beş dakikalık bir meditasyon seansı, farkındalık kapınızı aralayabilir. Bu süre zarfında, rahat bir pozisyonda oturup, nefesinize odaklanın. Her nefes alışınızda bedeninizin ve ruhunuzun derinliklerinde bir huzur hissedebilirsiniz. İlk başlarda sessiz bir ortamda, belki hafif bir müzik eşliğinde bu pratiği uygulamak, zihninizi dış etkenlerden arındırıp, iç dünyanıza yolculuk yapmanızı kolaylaştırır. Kimi zaman düşüncelerinizin akıp gitmesine izin verin. Ama asla kendinizi yargılamadan, sadece izleyici konumunda kalın. Bu basit egzersiz, yaşamın karmaşası içinde bile size kendinizi yeniden bulma imkanı tanıyacak. Bir diğer önemli uygulama ise günlük tutma alışkanlığıdır. Günlük, ruhsal yolculuğunuzda karşılaştığınız duyguları, düşünceleri ve deneyimleri yazıya dökmenizi sağlar. Yazmak, adeta zihninizdeki karmaşayı düzenlemenin, içsel sesinizi kelimelere dökmenin en içten yollarından biridir. Özellikle, aklınıza takılan sorular, belki de yıllardır bastırdığınız duygular, günlük sayfalarınıza döküldüğünde, geçmişte kalmış yaraların izlerini silebilir. Yazarken, kendinizi yargılamadan, tüm hislerinizi samimiyetle ifade etmeye özen gösterin. Bu süreçte, bazen şüpheler, bazen de aydınlanmalar yaşadığınızı göreceksiniz. Hepsi, ruhsal uyanışın doğal adımlarıdır. Yazdıkça, içsel bilgelik adeta gün yüzüne çıkmaya başlayacak, hangi alanlarda daha fazla iyileşmeye ihtiyaç duyduğunuzu fark edeceksiniz. Ruhsal dönüşüm sürecinizde kendinize nazik olmanız, bedeninize ve zihninize özen göstermeniz de son derece önemli. Bu dönemde, belki de alışık olduğunuz sosyal roller ve beklentilerden bir miktar uzaklaşmak, kendinize daha fazla alan tanımak gerekebilir. Zaman zaman yalnız kalmak, sessizlik içinde kendi sesinizi dinlemek, sizi daha derin bir kendini keşif sürecine götürebilir. Doğayla iç içe olmak da bu yolculukta büyük destek sunar. Ormanda, deniz kenarında ya da sadece parkta yapacağınız yürüyüşler, hem bedeninize hem de ruhunuza iyi gelecektir. Bu tür aktiviteler, evrenle olan o doğal uyumunuzu pekiştirir. Doğanın ritmiyle kendi ritminizi bulmanıza yardımcı olur. Bir diğer pratik öneri ise, bedeninizi ve zihninizi besleyecek sağlıklı alışkanlıklar geliştirmektir. Ruhsal uyanış sürecinde, fiziksel sağlık da ruhsal sağlık kadar önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince dinlenmek, enerjinizi dengede tutmanızda önemli rol oynar. Kendinizi ihmal etmemek, bedeninizin de bu dönüşüm sürecine uyum sağlamasını destekler. Bedeninize gösterdiğiniz özen, aslında ruhunuza verdiğiniz değerin bir yansımasıdır. Örneğin, yoga gibi hem beden hem de zihin egzersizlerini birleştiren uygulamalar, size hem esneklik hem de derin bir huzur sunabilir. Yoga pozları arasında geçirdiğiniz her an, ruhsal uyanışınıza katkıda bulunan bir ritüel gibidir. Ayrıca, bu yolculukta destek almanın önemini de unutmamak gerekiyor. Ruhsal dönüşüm süreci, zaman zaman yalnız yürünmesi zor bir patika gibi görünebilir. Bu nedenle, benzer deneyimler yaşayan insanlarla iletişimde olmak, belki bir topluluk ya da grup terapisine katılmak, size güç verebilir. Farklı bakış açıları, paylaşılan deneyimler ve ortak yaşanan zorluklar, ruhsal yolculuğunuzda yalnız olmadığınızı hissettirir. Bu tür paylaşımlar, içsel yolculuğunuzda size ilham verebilir ve karşınıza çıkan engelleri aşmanızda destek olabilir. Birlikte öğrenmek, birlikte büyümek, aslında ruhsal uyanışın en güzel yanlarından biridir. Tüm bu uygulamalar ve pratikler, ruhsal uyanışınızın sadece içsel bir dönüşüm olmadığını, aynı zamanda yaşamınıza yeni bir anlam ve denge getiren bir süreç olduğunu gösterir. Kendinizi bu sürecin içinde yavaşça keşfederken, belki de hayatınızdaki ilişkilerde, iş hayatınızda ya da günlük rutinlerinizde pozitif değişiklikler fark edeceksiniz. Ruhsal uyanış, dış dünya ile kurduğunuz ilişkinizi de yeniden yapılandırır. Artık her şey size daha derin, daha anlamlı ve daha sıcak görünecektir. Her adımınızda, içsel gücünüzü ve bilgelik potansiyelinizi yeniden keşfedeceksiniz. Son olarak, bu yolculuğun sürekli bir akış olduğunu unutmamak gerekiyor. Ruhsal uyanış, belirli bir hedefe ulaşmak için koşulan bir maraton değil. Aksine, her anı, her nefesi, her düşünceyi kucaklayarak yaşamaya devam ettiğimiz bir süreçtir. Kendinize zaman tanıyın, her deneyimi bir öğrenme fırsatı olarak görün ve bu yolculukta sabırlı olun. Zamanla, her şeyin yerine oturduğunu, yaşamınızın bir bütün olarak daha uyumlu ve dengeli hale geldiğini göreceksiniz. Ruhsal dönüşüm, belki de hayatınızın en anlamlı ve en zengin deneyimlerinden biri olacak.